Cildimiz, saçlarımız, kemiklerimiz. Peki ya tüm bunları bir arada tutan, genç ve dinamik görünmemizi sağlayan gizli bir kahraman olsa? Evet, bugün tam da o gizemli yapı taşını, kolajeni masaya yatırıyoruz. Hazırsanız bu büyüleyici proteinin sırlarını aralamak için başlayalım. Peki bu kolajen dediğimiz şey tam olarak neyin nesi? Kaynaklarımızın da gösterdiği gibi kolajen aslında vücudumuzdaki en bol bulunan yapısal proteinlerden biri. Tıpkı bir binanın temel taşı gibi düşünün, vücudumuzdaki pek çok dokunun iskeletini oluşturuyor. Sadece insanlarda değil, hayvan dostlarımızda da bolca bulunuyor ve vücut ağırlığımızdaki toplam proteinin yaklaşık %30'unu oluşturuyor. İnanılmaz değil mi? Bilim insanları bugüne kadar tam 28 farklı tipte kolajen tanımlamışlar. Küçük bir not, bitkilerde veya tek hücreli canlılarda kolajene rastlanmamış. İlginç bir bilgi, aklınızda bulunsun.
Şimdi de bu hayati proteinin vücudumuzda nerelerde saklandığına bir göz atalım. Kolajen adeta vücudumuzun her köşesinde. Cildimizden kemiklerimize, omuzlarımızdaki kıkırdaktan, parmak uçlarımızdaki bağlara kadar pek çok dokunun ana yapı taşı o. Hatta kan damarlarımız ve iç organlarımız bile kolajen sayesinde formunu koruyor. En sık karşılaştığımız tipleri ise tip 1, tip 2 ve tip 3. Tip 1 kolajen, vücudumuzdaki kolajenin neredeyse tamamını oluşturuyor ve cildimizin, kemiklerimizin ve tendonlarımızın sağlamlığından sorumlu. Tip 2 ise daha çok eklemlerimizdeki kıkırdakta bulunuyor ve onların yastık görevi görmesini sağlıyor. Tip 3 kolajen ise atar damarlarımızın, kaslarımızın ve organlarımızın yapısına katılıyor. Her birinin görevi ayrı ayrı önemli. Geldik en can alıcı soruya. Kolajen vücudumuz için tam olarak ne yapıyor? Temel görevi dokularımıza o mucizevi gücü, esnekliği ve sağlamlığı vermek. Vücudumuzdaki tüm parçaların bir arada durmasını sağlayan adeta bir yapıştırıcı görevi görüyor. Peki daha spesifik olarak hangi faydaları var? İşte dikkat çekici bazıları. Cilt sağlığı. Cildimizin en önemli yapı taşlarından biri. Cildimizin nemini koruyor, elastikiyetini artırıyor ve o can sıkıcı kırışıklıkların görünümünü azaltmaya yardımcı olabiliyor. Yaşlandıkça kolajen yapımızda değişiklikler oluyor ve bu da cildimizin sarkmasına ve kırışmasına neden olabiliyor. Eklem ve kemik sağlığı. Eklemlerimizdeki kıkırdağı güçlendirerek osteoartrit gibi rahatsızlıklara karşı koruyucu bir kalkan oluşturabiliyor. Hatta eklem ağrılarını hafiflettiği bile söyleniyor. Kemiklerimizin de sağlamlığında önemli bir rol oynuyor ve kemik erimesini önlemeye yardımcı olabiliyor. Ve dahası, kaynaklar kolajenin selülit görünümünü azaltabileceğini, karaciğer sağlığını destekleyebileceğini, kalp sağlığımıza iyi gelebileceğini ve hatta göz sağlığımızı bile koruyabileceğini belirtiyor. Ne kadar çok faydası varmış değil mi? Ama maalesef güzel haberlerin yanında bir de gerçek var. Vücudumuzun kolajen üretimi genellikle 25 yaşından sonra yavaşlamaya başlıyor.
Hatta 35 yaşından sonra bu yavaşlama daha da hızlanabiliyor. İşte bu yüzden yaşlandıkça cildimizde o ilk kırışıklıklar beliriyor ve eklemlerimizde hafif sızılar hissedebiliyor. Kolajen önemli ve bu tarz içeriklerle devam edebilmemiz için lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.